Bir anekdot anlattı bir arkadaşım. Kaynağını hatırlamıyorum ama arkadaşımdan duydum. Bir adamcağıza demişler ki sen nasıl böyle bir dingin, sakin, hani dünya yansa bir kucak otu yanmayan bir adam gibi nasıl yaşıyorsun böyle demişler. Bir sürü tantana var, senin umurunda değil. Adamcağız da demiş ki ben yürürken sadece yürüyorum. Otururken sadece yiyorum, oturuyorum. Yerken sadece yiyorum, uyurken sadece uyuyorum. Adam da demiş ki karşısındaki ben de öyle yapıyorum. Hayır demiş. Sen otururken ne zaman kalkacağını düşünüyorsun. Yürürken nereye varacağını düşünüyorsun. Yerken ne zaman doyacağını düşünüyorsun. Ve hiçbir zaman yaptığın şeyin içerisinde tam olarak yaşamıyorsun. Ve zihnimizde geçmişe geleceğe gittiğinde hep geçmişte bir pişmanlığa çarpıyor genelde. Gelecekte de bir endişeye çarpıyor, bilinmezliğe çarpıyor. Fakat burada enteresan bir paradoks var. Bilmem dikkatinizi çekti mi? Oturup düşündüğünüz zaman, şimdi şimdiki şu anın dışında kalan bütün zaman dilimleri. Mesela geçmiş, geçti gitti adı üstünde yok. Yok yani. Olmayan bir şeyle çok ilgilenebiliyoruz. Gelecek daha yaşanmadı. Ya şurada bir dakika sonra ne olacağını bilmiyoruz mesela. Ama o kadar çok kafaya takıyoruz ki halbuki o da yok. İki yok arasında tek var olan şey var. Şimdi.